Haftalık burç yorumlarımız 20 Temmuz 26 Temmuz arası siz kovaları neler bekliyor bakalım. Sevgili kovalar, öncelikle çevresel ilişkilerinizde önemli bir kaynama var. Bayağı bir hareketlenme söz konusu ve kendinizle ilgili yeni dönemleriniz başlıyor. Mars sizi her konuda destekliyor. Ve yapacağınız en önemli olay karşılıklı ilişkilerde enerjinizi doğru alanlarda kullanmak. Sözünüzü esirgemiyorsunuz ve internet, dijital konumlarda başarılı bir döneme giriyorsunuz ve konuştuğunuz konular size artı getirmek üzere. Evet, bağlantılarınız çok çok önemli. Uzun süredir bir küçük olayları büyütmek, iyi yerlere taşımak ve güzel şeyler yaşamak istiyordunuz. Bunlar gündeme gelecek ve enerjiniz de yükselecek. Evet sevgili özellikle kovaların duygusal ilişkilerinde yenilikler söz konusu ve bu konu önemli bir aşamaya gidiyor. Özellikle sosyal ilişkilerinizde yeni tanışacağınız insanların size sağlayacağı önemler çok fazla. Öncelikle bakıyoruz, yeni ay sizin çalışma ve sağlık evinizde. Kendinizi yeniliyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar, birlikte iş yaptığınız insanlar, arkadaş gruplarınız ve günlük hayatınızda yeni bir tempo içine giriyorsunuz. Bu tempo uzun süredir planlarını, programlarını yaptığınız tempoydu. Aslında çok önceleri başlattığınız işleri yeni bir sürece getiriyorsunuz. Enerjinizi de yüksek alanlarda güzel bir şekilde kullanıyorsunuz. Ama dediğim gibi sevgili kovalar, bir şeyi başlattığınız zaman sonucu getirmeden önce iyi plan yapmalısınız. Çünkü ani fevri hareketler içindesiniz ve özellikle Uranüs sizi düşünce mekanizmanızı farklı çalıştırmaya başlıyor. Evle ilgili, tadilatla ilgili, yeni ev almakla ilgili, evinizi yeni bir yere taşımakla ilgili, işle ilgili, çalışma hayatınızdaki o özel insanlarla ilgili, her şey birbirleriyle ilgili o kadar iyi meç oluyor ki siz nerede ve hangi noktada olduğunuzu çok çok iyi biliyorsunuz. Evet sevgili kovaların eski çılgınlıkları kalmadı artık. Çünkü daha stabil olmayı, daha dengeli olmayı ve daha mantıklı olmayı düşündüler, yapıyorlar. Enerjilerini de hayata geçiriyorlar. Fakat tüm bunları yaparken özellikle neyi nerede kullanmanız gerektiğini de çok iyi öğreneceksiniz. Yani sevgili özellikle kovalar iş planları yapmayı, pazartesi günü zaten yeni ay ile birlikte güzel işler sizi bekliyor. Hemen salı, çarşamba, perşembe sosyal ilişkileriniz ve enerjinizi Üst düzey ve başarılı insanlarla kol kola el ele yapabilirsiniz. Gücünüzü ve gücünü hissettiğiniz insanlarla birlikte olmak istiyorsunuz. Bunlar sizin için çok önemli. Sosyal projelerde, iş hayatınızda eşle ilgili bir güç birliği içine gireceksiniz. Bazen ortak ilişkiler içinde olduğunuz insanlar farklı moda geçebilir, farklı düşüncelerle hareket edebilir. Siz bunları iyi bir şekilde tolere edeceksiniz ve enerjinizi yüksek alanlarda güzel bir şekilde kullanacaksınız. Yapacağınız en önemli şey sevgi birliği içinde olmak ve işbirliği yaptığınız insanların yetenekli kısımlarına ya da yeteneklerine hitap etmek ve önemli durumlarda iyi kararlar almak. Evet, ille de para, ille de aşk, ille de iş diyorsanız aile durumları, çalışma hayatınız, para kazanma egonuz, hepsini bir arada birleştirebilirsiniz. Bu ay, özellikle bu hafta yollarınız var. Ani gelişen fırsat yolları. O yollardan muhakkak gidin. Hiçbir şekilde o yollara gitmemezlik yapmayın. Fırsat kaçırmayın. Önemli iş teklifleri sizi bekliyor. Bu konuda kendi kararlarınızı kendiniz verin. Hiç kimseden de etkilenmeyin diyoruz. Sevgiler diyoruz.